Hilal Hanım için efendim alkışlar. Mobbing uyguladınız rakiplerinize. Fark etmedim zannetmeyin.
Yok öyle bir şey, öyle bir şey yapmadım ya.
Lütfen, lütfen.
Lütfen.
Çünkü deneyiminiz var. Daha önce de yarışmışsınız değil mi? Alper'e buradan selam edelim.
Evet, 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 evet.
Kazanmışsınız da.
Evet, kazandım.
Zaferin tadı damağınızda. Biliyorsunuz psikolojik savaş nedir?
Evet.
Hepsinin üzerinde baskı kurdunuz. O yüzden başlarına bunlar geldi. Her biri dokuz binin üzerine çıkabilirdi.
Evet, çıkabilirdim.
Son sorularda bir şey oluyor, takılıyorlar. Ya Eda Nur Hanım'ın gözü değiyor. Bilmiyorum, yakıştırmam. Ya da siz bir şey yaptınız Hilal Hanım.
Ben hiçbir şey yapmadım. Çok destekledim kendilerini.
Size hadi canım, pek inandım, inandım, inandım.
Evet. Kalben.
yirmi üç tane harf alma hakkı bıraktılar. Daha doğrusu Cengiz Bey'i bıraktı efendim. yedi bin beş yüz puanla bitirdik. O yirmi üç harften mümkün olduğu kadar azını alın ki Eda Nur Hanım dert çeksin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hafta finalinde daha iyi anlaşırız. O doğrultuda ilk sorunuzu soruyorum.
Bence de.
Osmanlılar'da şeriat ve kanunları uygulayan yargıç.
Şeriat ve kanunları uygulayan yargıç. Osmanlı'da.
Evet. Bir de şöyle bir özelliği vardır.
Çok eski.
Çok güzel kız yetiştirir, kız çocuk yetiştirir bunlar.
Kadı, dadı.
Hangisi acaba? Kadı mı, dadı mı?
Dadı.
Dadı.
Kadı o zaman.
Kadı. <laughs> Yani dadı eğer yargıçsa ancak ana yüreği yargısındadır o. Buyurun, yenisi geliyor efendim. Biraz zıpır bir soru. Battal cımbız diye sorduk. Bildiğiniz cımbız gibi bir el aleti.
Ee, maşa gibi bir şey.
Ne gibi efendim?
Maşa.
Maşadır efendim, gayet güzel. Tamam. Bakın beş harfli cevapların ilki çok kolay. Bir beş yüz puan. Kandaki miktarı promil birimiyle ifade edilen sıvı.
Alkol.
on dört Mart Türk Bayramı doğrultusunda hazırladığımız sorulardan bana soracak olursanız en kolayı. Buyurun. Efendim, Osmanlı'da operatör unvanını alan ilk hekim olan, saray hekimliği de yapan Topuzlu.
Topuzlu. Cemil, Cemil mi acaba?
Soyadlı
Hasan mı harf?
bilmiyorum.
Ne dersiniz?
Harbi açık hava. Harbi açık hava.
Topuzlu. <laughs> Cemil Topuzlu.
Cemil Topuzlu. Yarısı basta ilk altı harfli cevap şöyle sorulmuş. Birdenbire yakalayarak, çekerek almak gibi bir şey.
Tutmak. Tutmak değil ama.
Birdenbire.
Tutmak.
Çekerek almak bir de yani. Tutmak pek öyle değil. İşte bakın tuttum.
Koparmak.
Heh, öyle bir şey.
Sökmek.
Sökmek, çekerek almak diyor. Sökmek bir yere bağlı olması lazım.
Evet, evet.
Mesela ben de almak istiyorum, siz de almak istiyorsunuz.
Çalmak.
Siz çekerek aldınız. Yani siz
Kapmak.
Hı? Bana gidişat güzel anlaştık. Bu gidişat da dokuz bin sekiz yüze doğru. Güzel. Altı harfli cevaplar bitiyor efendim. Çok büyük bir hayranlık uyandıran, eksiksiz, kusursuz, tam, mükemmel.
Ben.
Beş harfli olurdu o zaman. Bu altı harf.
Çok büyük bir hayranlık uyandıran, eksiksiz, kusursuz, tam, mükemmel.
Eda Nur, Cengiz.
Ee, Türkçe mi bu?
Sizinki beş harf Hilal. Türkçe.
Türkçe. Şahane falan gibi bir şey mi acaba?
Yani sesli uyumuna uymuyor ama.
Yani.
Yani Arapça kökenli de yani kökenine çok gerek yok. Kullanıyoruz yaygın. Öyle eskimiş kelimelerden değil. Onu demek istedim.
Harf alsam mı acaba?
Bu arada iki dakika kaldı.
Harf alayım.
Buyurun bir harf. H harfiyle başlıyor.
Harika.
Harika dedirtiyor size. iki bin dokuz yüz oldu kasa. yedi harfli cevapların peşindeyiz. Buyurun. Ayça kaç yaşındaydı?
Altı.
altı. Tamam, seviyordur. Doğal yaşam alanı güney yarım küre olan bir deniz kuşu.
Pelikan.
Pelikan burada da var.
Güney yarımküre. Deniz kuşu. Albatros falan değil. Deniz kuşu. Deniz kuşu.
Hı hı. Sadece güney yarım kürede.
Ee, leylek falan filan.
Mesela kuzey kutbunda yok bundan. Var zannederler ama yok.
Ee, bir tane harf alayım.
Aldık bir harf. Çok havai bir kuş değil. Yani ayakları yere basan bir deniz kuşu.
Alçak falan. Bir tane daha harf.
Buyurun efendim. Soğuğu sever ama sıcak nedir?
Kanguru. <laughs> Kanguru değil herhalde.
Kanguru mu? Deniz kuşu.
Ay, bilir miyim acaba?
Deniz kuşu uçamıyor.
Uçamıyor.
Evet.
Kuzgun yok.
Ama böyle kurşun gibi yüzüyor. Hani bu foklar filan onlarla birlikte soğuk mekanlarda takılır.
Bir harf daha alabilir miyim? İnanmıyorum ya.
Ya, ya nedir efendim?
Penguen.
Penguendir efendim.
Ay, çok severim ya.
Şimdi Ayça ile birlikte seyredeceksiniz ya bu bölümü.
Evet.
Sizden önce bilecek. Görürsünüz. Buyurun, yenisi geliyor. İçinden çam fıstığı çıkan odunsu dokulu ağaç meyvesi.
Kestane mi?
Çam diyorsa,
Kestane.
çamda kestane yetişmez Hilal Hanım.
Kozalak. Kozalak.
Nedir efendim?
Kozalak.
Kozalaktır efendim.
Sürem çok az kaldı. Ek süre alabiliyor muyuz?
otuz saniye kaldı. Vallahi bizim formatta yok öyle bir şey.
Hı, tamam peki.
Ama biraz hızlanırsak olmayacak şey de değil. Şu anda dokuz bin dört yüz puana ulaşabilirsiniz. on dokuz tane bile harf alabilirsiniz ki tavsiye etmiyorum. Zaten süre pek imkan vermeyecektir. Bence gördünüz mü? Bir harf alıp tokatı indirin. Batı kökenli bir kelime ama yaygın kullanılan bir kelime. Muhtemelen gayet rahat cevaplayabileceğiniz bir kelime. Bir görelim sorusunu. Her şeyi anlayışla karşılayarak olabildiği kadar hoş görme durumu. Müsamaha, hoşgörü, batı kökenlisi.
Hoşgörü.
Nokta nokta göstermeyeceğim bundan sana, bundan sonra sana.
Harf alayım.
Bir harf istediler, on altı saniye kala durdurdular. T harfiyle başlıyor.
Hoş görme durumu, müsamaha.
Fransızcadan girmiş, tolerans.
Tolerans.
Böyle bir Fransızca kökenli kelimem daha var. Ondan önce şu basit soruyu bir cevaplayalım. Lakırtıyı, sohbet etmeyi seven.
Harf alayım.
Harf istedik.
Hoş sohbet.
Hoş sohbet olmayabilir.
Ee,
Yeter ki lakırtıyı sevsin.
ek var mı tek kelime?
Var.
Sohbeti seven.
O şeyden sonraki kısım ek kısmı işte.
Can, cenle bitiyor olabilir.
Ne yapmayı seviyor?
Söyleş. Söyleşen.
Söyleşen mi? Daha ama artık yani bak sinyali duyduk.
Bir tane daha harf alamadım.
Şey yapmayı seviyor. Çenesini çalıştırmayı seviyor. Ne yapmayı seviyor?
Konuşkan.
Konuşkan! Oh! Hilal Hanım hem kendini hem beni rahatlattı. Şimdi şu tolerans gibi Fransızca kökenli bir kelime. dokuz harfli, korkum ne? on bir saniye kaldı geriye. dört soru var daha.
Oh.
Buyurun. Diyor ki maddeyle ilgisi olmayan, manevi olan, tinsel.
Harf alayım. Harf alayım. Bir tane daha alayım.
Bir harf daha istediler. Üçüncüyü de mi istediniz?
Evet.
Üçüncüyü de istemişler.
Madde ile ilgisi olmayan, manevi olan, tinsel.
Tinsel, spiritüel.
Spiritüel. Spiritüel.
Üçüncüye gerek yoktu bence. Tamam, bundan hiç korkmuyorum. Çünkü yakıştırma yollu bir tabir. İkinci kelime nedir?
Gibi.
Gibidir. Siz bunu pat diye cevaplarsınız. Pat diye de bir tokat indirin, olur mu? Uzun soru, hiç beklemeyelim. Karar ve davranışlarında başkasına bağımlı olan, budala ve uysal. Karar ve davranışlarında başkasına bağımlı olan, budala ve uysal.
Gibi, kuzu gibi.
Kuzu gibi mi? Sekiz harfli o.
Koyun gibi.
Koyun gibi, dokuz yüz puan değerinde.
Yetişecek mi?
Yetişsin lütfen.
İnşallah. altı bin dokuz yüz puandayız. Şu bin puan yedi bin dokuz yüze ulaştırır sizi. Cengiz Bey'in dört yüz puan kadar üzerine atar. Eliniz butonun üzerinde lütfen. Hazır mısınız? Buyurun geliyor. Dur daha gel geliyor. Geldi. Ama süre gitti. Mecazen aptal anlamında kullanılır. Hem insanları hem biyolojide aves denen sınıfı aşağılar. Öyle bir tabirdir. İki kelime.
Aptal anlamında.
Aptal anlamında iki kelimeden oluşan bir tabir kullanıldığında hem insanı aşağılıyor, muhatabını, hem de biyolojideki aves sınıfının tamamını.
Harf alabilir miyim?
Aldık bir harf.
Ama çok çabuk başladı o dın dın dın.
Cevap mı vereceksiniz, şikayet mi edeceksiniz Hilal Hanım? Şikayet edeceğim.
Ee, bir saniye, aptal anlamında hem insanlar hem de biyoloji Avesta'dan sınıfı aşağılayan.
Aptal anlamında bir tabir iki kelimeden oluşuyor. Biyolojide aves sınıfını da aşağılıyor, muhatabını da aşağılıyor. Kuş beyinli. Taktik ve teknik bir hata yaptınız. Bir de sizin yüzünüzden değilmiş. Galiba Eda Nur Hanım'ın gözü değiyor. Şimdi anlarız. Hilal Hanım'a bir alkış.